Arkadaşlar tekrar merhabalar. Antalya tablo çalışmaları da bitti. Burada da görebildiğim, gene tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım. Hemen birinci koşuyla başlayalım. Şart dört birinci koşuda. dördün yarışını beğendim. Şart üç kazanırken çok iyiydi. bire rakip oldu. Kazanır da kalıyor bende dört. Olmazsa bir. İkinci koşu plase başlangıcında şart beş. Buraya getirilen iki at var. dört ve beş ne koşar bilmiyorum ama hani yadırgamazlarsa iyi neticeler alırlar. Birincilik gelebilir. iki buranın atı favori. Startta kalmazsa iki. Bunda start sıkıntısı var. Ve bir, üç, üç, bir gibi diğer atlara kadar gider bu şart beş. iki sağlam değil. dört ve beş var. Bunlardan biri iyi bir netice, iyi bir koşu çıkartıp kazanabilir. Üçüncü koşu altılı başlangıcı. Burada bir şaşkoya takılacağını zannetmiyorum mesafeden dolayı. on Kral Arekin tek olması gerekir. Eksik koşturulmadığı sürece, A G P'ye takılmadığı sürece, yani ikinci çıkarsa hoş olmaz. Tek olur kazanır, rakip yok. Ben bulamadım. Yanına at önermeyeceğim bu sebepten dolayı. Arkasına biri bekleyebilirim. Şaşkova'da kalan grupta o da ikiyi geçecektir. A G F gene. Yani arkası için söyleyebilirim ama on eksik koştu, yarışa girmedi. O zaman bir iki diye devam eder sıralama. Bir sürpriz atı. Tabi varsa tuttururuz atlar arkadaşlar. Yani grup biraz zayıf grup. on buradan rahat kazanmalı. Umarım başına bir iş gelmez. İlk ayak A G P. Tek önerdim çünkü. Dördüncü koşu handikap on dört handikap iki. Burada üç at önereceğim. Kalan atlardan tercih edebilirsiniz. Burası da sıkıntılı. Mesafe kısa. Arap yarışı. Her an her şey olur. iki Kızıl Rüzgar apranti ile mutlaka kurgularınızda olsun. iki. altı son yarışı. üç bu mesafenin iyi atı. Bunları önceliğe alınız. Kalan gruptan Kaisberg'leri var. Bakın bir, beş gibi. Yani bunlardan da rahatlıkla tercih edip yazabilirsiniz. Yani yeriniz varsa. Az at yazacaksanız iki, altı, üç. Tek olur diyemem iki nolu safkan için ama iyi koşmasını bekliyorum. üç de öyle çünkü beklentimin olan bir safkan. bir, beş ve diğer atlardan varsa tuttuğunuz gördünüz. Beşinci koşu handikap on beş handikap iki.
Ayırmakta çok zorlandığım bir grup oldu. bir ve iki A G F aldılar. Yüksek A G F'ler bence. Çok kolay geçilirler. Yani diğer atlar da performanslı atlar. Bu grup için yeterli performansı sahipler. Onlardan beş kilosu erkek safkanlı olması ile. Bakın yüzde altılık bir. Sonuncu atlardan biri. dört Beroş koşmaya başladı bu safkan dişi. Ancak grup zaten ağırlıklı dişi. dört Beroş. Startta kalmazsa üç Sweetie Bella. Eski Sweetie Bella bu grubu sırtında taşır. Rahat geçerdi. üç gene yazılır safkanlar. bir iki. Yani sıra anca, anca geliyor. iki bir, altı ikinciliği iyiydi. yedi arkasından üçüncü. Yani bunları ayırmak zor oluyor. Çok at yazabilirsiniz. Risk alacaksak eğer beş dört sürpriz atımız üç gene bu atların yanına çok inandığınız bir ya da iki atı eklemenizi tavsiye ediyorum. Handikap ikilerde ağır kilolar düşmüyor arkadaşlar. bir iki ağır kilo kalsalar da kazanır da oluyorlar. Hafif kilolar zorlanıyor bu handikap ikilerde yarış kazanmakta. Örneğin handikap on beşin biri olsa yukarıdaki bir ve iki o direkt olmazdı. Altıncı koşu kısa vade altı dört yukarı Araplar. iki ile kayıp, kayba koşulmadığı sürece kazanır tek olur. K V altıda. Yani hoş istemediğimiz şeyler yaparlarsa da beşe dikkat edin. İkinciliğe koşar iki. beş, üç gibi safkanlar gene Kaysbergler yerine geçecektir. Birincilik için. Yani yüzde yetmişi de yanına at önermek istemedim Yiğit kardeşe. İnşallah kazandırırlar. Başına bir iş gelmez. Ha, yazılır mı? K V altıdan dolayı yanına at yazılır. Yedinci koşu şart dört. üç yukarı İngilizlerde. Burada dört Özenger, bir ve sekiz Aprantili atlara karşı jokey artısıyla, mesafeyle, kilosuyla dördün kazanmasını bekliyorum. Rakip bir sekiz çıktı bende. üçe çok güvenmeyin. Hani yazacak arkadaşlarımız tabii ki yazabilir ama çok güvenmeyin. üç, iki, ara vermiş atlar var altı beş. Bunlardan çok inanıyorsanız yazınız. dört bir sekiz arasında bir yarış bekliyorum. dördün kazanmasını bekliyorum. Özenger. sekizinci ve son koşu. Burada da tek var. Hani diğer taraflardaki tekleri kullanmıyorsanız son ayak teki olarak dört nolu safkanı rahatlıkla tek kullanabilirsiniz. Erkek maiden mesafe, kazanç, derece de var yeterli. Şart bir atı tek olması gerekir. Takılırsa bakın Kurtel'in atı var. Geçen yarış A G F diye kürsü kazandı. üçe takılır. Hani geçilirse kime geçilir? üçe geçilir. Ona itiraz etmem. dokuza biraz derece çıkarttı. on üçe falan geçilirse O sevmediğim şeyler olur. Çıkmamış demektir meydana. Talimatlı koşuyor demektir açıkçası. Başka at göremedim. altıya falan baktım ama yani diğer atlara çok içime sinen bir at yok. Kalan gruptan çok inandığınız varsa tabii ki tek kullanmıyorsanız yazabilirsiniz. Normali dört tek olur. Geçilmemesi gerekir. Meydana veda etmesi gerekir. Geçilirse erkek safkan üç nolu safkana geçilir bence. O da tabii ki sürpriz. Yani üç. Antalya arkadaşlar görebildiklerim bu kadardı. Umarım tek getiririz, güzel şeyler buluruz. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşça kalın.